Evet arkadaşlar, aracıma midrange mi takmalıyım, oval mi, komponent mi? Bu konu hakkında çok sorular geliyor. Hoparlör grupları hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Şimdi arkadaşlar, müzik sistemi bir bütündür. Kaliteli bir müzik dinlemek istiyorsanız bütün frekansları duymanız gerekiyor. Bütün frekansları duymanız için, yani duyabilmeniz için aracınızda tweeter olacak. Midrange olacak. Mid bass olacak. Ve arkadaşlar ve sub bass olacak. Yani müzik dinlerken bütün frekansları duymak istiyorsanız bunların hepsi aracınızda olması gerekiyor. Mesela bazı arkadaşlar ne yapıyor? Şu midrange. Tutuyor arabaya 4 tane midrange takıyor. Dome tweeter takıyor. Sub bass takıyor. Ne oluyor? Frekans kaybı yaşıyor. Neden? Çünkü aracında mid bass yok. İşte ben mid bass'ı ne yapacağım ki? Zaten sub bass taktım. Bas ihtiyacımı karşılıyor diyor. Hayır. Olay öyle değil aslında. Yani mid bass'ın çalacağı frekansı sub bass çalamaz. Yani birçok müzikte öyle yerler vardır ki yani mid bass'ın çaldığı o tatlı bölümü duyamazsınız yani. Yani sadece midrange takarsanız yüksek ses dinlersiniz ama kaliteden ödün vermiş olursunuz. Kaliteli bir sistemde bu saydıklarımın hepsinin olması gerekiyor. Tweeter olacak, midrange olacak, Mid bass olacak ve sub bass olacak. Bunların hepsi olduğu zaman kaliteli bir şekilde müziğinizi dinliyorsunuz. Yani tüm frekansları duyuyorsunuz arkadaşlar. Yani sadece midrange ve dome tweeter takılarak kurulan sistemi ben önermiyorum. Yani tamam, çok yüksek ses çıkar, yüksek ses dinleyeceğim diye kaliteden ödün vermiş oluyorsunuz. Tabi renkler ve zevkler tartışılmaz. Dediğim gibi bir de komponent sistemler var. Komponent dedikleri de şöyle bir tane mid bass oluyor. Yanında gene tweeter oluyor. Bu iki yollusu. Ondan sonra yanında bir crossover oluyor, süzgeç. Kaliteli bir şekilde tüm frekansları duyabiliyorsunuz. Şu mid bass hoparlörler zaten çok kaliteli. Bunlar aynı zamanda hem mid hem bass sesi veriyor. Yani midrange gibi sadece orta sesleri değil. Midrange sadece orta ses. Yani insan sesleri, müzik sesleri, enstrüman seslerini verir. Komponent sistemi de şu şekilde. Yani bunun yanında süzgeç geliyor. Crossover. O sesleri ayrı ayrı dağıtarak güzel kaliteli müzik dinlemenizi sağlıyor. Yani gayet güzel. Bir de oval hoparlörler var. Onlara da bakalım. Evet. Şu da oval hoparlör. Bu oval hoparlörlerde de bütün frekansları duyabiliyorsunuz. Çünkü bunların hepsi üzerinde. Şu bölüm mid bass oluyor. Şu ortadaki midrange. Şu da tweeter. Bunlarda da bütün frekansları duyabiliyorsunuz. Ancak şu komponent takımı gibi kaliteli olmuyor. Kaliteli ama yani komponent takımları sesi ayrı ayrı verdiği için tabii ki daha kaliteli bir müzik dinlemenizi sağlıyor. Şimdi bu oval hoparlörlerde işte oval mi kaldı, Şahinlerde kaldı falan diyenler oluyor. Hayır, oval hoparlörler de gerçekten çok kaliteli ses verir arkadaşlar. Yani şimdi mesela şu hoparlör, bu çakma bir hoparlör. Bunu direkt araba teybine takıp dinliyorsunuz. Yani bunu amfiye takamazsınız. Amfi bunu zaten anında yakar.
Ama bir de şöyle var mesela. Şöyle var. Bu Pioneer'ın 150 RMS'lik oval hoparlörü. Yani bunu da teybe takıp dinleyemezsiniz mesela. Bunu amfiye takacaksınız. Amfiye takmazsanız bundan performans alamazsınız. Yani size söylediğim gibi kaliteli bir müzik dinlemek için bütün frekansları duymanız gerekiyor. Bütün frekansları duyabilmeniz için aracınızda, tekrar göstereyim ben size. Tweeter olacak, midrange olacak, mid bass olacak ve sub bass olacak. Subwoofer. Şöyle. Bunların hepsinin olması gerekiyor. Sadece ben 20 santim 4 tane midrange takayım, 2 tane dome tweeter takayım. Tamam, güzel müzik dinlersiniz ama bir süre sonra başınız ağrımaya başlar. Bütün mahalle dinler zaten o sesi. Ama kaliteli bir müzik olmaz arkadaşlar.